Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Just Cause 3'ün ikinci bölümüyle karşınızdayım. Just Cause 3'te bugün kaosa devam ediyoruz serbest takılmada. Yine kaosa devam. Bugün jet aldım. Jetle biraz bağırarak konuşacağım. Çünkü ses çıkmıyor, fazla çıkmıyor. Uçan sesinden dolayı. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Jet buldum. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Allahu Ekber. Uf, çok pis yırttım, çok pis yırttım. Ama çarpsaydım var ya. Abo. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Çok güzel. Her yeri tarayarak. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Tara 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 tara. Oh. Roket taraması. Adamlar bana roket atıyor. Şu an gaza bastım. Çok pis hızlı gidiyorum. Şu an gaza bastım. Oo, çat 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 çat. Bir de tarayalım şöyle. Tarayarak mı? Tarayarak. Çok eğlenceli. Şunları yıkabileceğim mi bakayım. Yıkılmıyor mu lan bunlar? Bekle şöyle. Buraları bir güzel paketleyelim şöyle. Oo, paketle. Aha, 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 aha. Adı köprü. Köprü. Köprü benim işim. Köprü benim işim. Köprü benim işim. Tamam, köprü benim işim dedim işte. Patlattım. Artık daha oradan tren miren geçmez. Akşam oluyor bu arada oyunda. Çat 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 çat. Gelişine sallıyorum şu an. Gelişine. Gelişine. Oh. Vur. Salla. Gelişine sallıyorum da tutarsa.
Hemen şöyle uçalım. Çat çat çat. Vur. Her yere roket atma keyfi. Hop. Bu şeyi de uçağı da nereden buldum onu söyleyeyim. Şeyden. Hani geçenki bölümde şey yapmıştık ya. Nasıl desem. Ne diyecektim lan? Geçenki bölümde şeyde köprünün orada köprüyü yıktığımız yerde arkasında bir tane jet uçağı buldum.
Hostile contact. All units to these coordinates.
Bunu buldum. Aldım.
All units on alert. Re-establish visual contact.
Hop. Şu roketleyelim şuraları. Oo, roket roket roket. Her yere her yere. Hem tara hem roket. Hem tara hem roket. Buraları öldürdüm. Havada roketler uçuşuyor.
We've lost visual contact.
Hadi havai fişek.
All units, fan out and search.
Hadi havai fişek. Havai fişek atıyorum. Hadi bakın o gösteri.
Calling off search. Return to your posts.
Çat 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 çat. Şu an basabildiğim kadar hızlı basıyor. Böyle gidiyor. Şu an büyük ihtimalle sesim çok az geliyor. O yüzden özür dilerim ama jetin içindeyim şu an, o yüzden. Gebertin lan. Allah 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 Allah. Sık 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 şuraya sık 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 sık. Oh tamam. Aha aha.
Try to communicate now, punks.
Aha üst buldum. Çok güzel çok güzel çok güzel.
Engaging the target. All units converge on the following coordinates.
Şimdi burayı dağıtırım ben bu uçakla.
All units, find the rebel. Pursue aggressively.
Ben burayı dağıtırım onu. Oğlum. Hop ben burayı bununla dağıtırım. Ben burayı bununla dağıtırım. Hatta parçalarım, öldürürüm, gebertirim. Biçerim ben burayı bununla.
Unable to locate target.
Şak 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 şak.
Terminate search. I'm here.
Uuu. Çok iyiydi ya. Oo, uçak savarlar atıyor. Bir dakika, bir dakika ya. Şurada bir tane şey var. Ben bunu hep merak ettim. Bekle, bu ne? Ne bu? Allah'ını seversen. Bu da mı düşmanın üstü ya? Bu da mı düşmanın üstü ya? Patla lan. Patla.
Oh, looks like they don't want me.
Her yer düşmanın üstü mü olur ya? Bu ne ya? Şöyle güzel bir atalım şuralara şuralara.
Locate the rebel immediately. Do not let him escape.
Oo. Şimdi burayı biçeceğim.
Burayı bitireceğim şimdi. Hoppala. At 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 at. Fırla. Vur. Ana. Gemi yeri var lan orada. Tamam o zaman ben
Attention all units, target escape. Stay alert.
dur bir dakika, map'i açayım. Pardon, şuna geç. Heh, ben kendi artık ben kendi evime gidebilir miyim? Evime. Kendi evime gideyim ben. Yetti gari, ben kendi evime gidiyorum. Palaca waypoint. Evet, waypoint'i ayarla. Ben uçakla gidiyorum oraya. Oo, 15 kilometre. Çüş. Da uçakla hızlı giderim ya. Bas uçak bas. Oraya gideceğim, uçağı da atacağım. Düşman uçağını ben ne yapayım? Hadi bas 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 bas. Giderken bari buraları da bombalayalım şöyle. Hadi vur hadi. Ya ne uzunmuş ya. Bas işte lan.
This area is restricted. Leave immediately.
Uçak 140, 349 basıyor. Ulan aranma levelim ne ara 4 level oldu. Yüksel ya. Ben yükseldim.
Dispatch, target is still at large.
Hoppa.
Find him.
Buradan süzülerek gitmek vardı şimdi. Uçak yerine. Tarayarak gidelim biraz.
Resume normal duty. Target has escaped.
Hoppala. 8 kilometre kaldı. Hadi gidelim hızlı hızlı. Of ya, dakikayı tutmayı unuttum. Boş ver. Birazdan bitiririm zaten. Gidelim. Gidelim oraya bir. Şok.
5 kilometre ötede bak şurada. Allah. Ah süzülelim hadi biraz da. Uçak da düşsün oraya, boş ver. Çok ses çıkarıyoruz zaten. Birazcık da süzülek. Hoppala. Hızlı hızlı süzülerek gideriz. Birazcık da süzülek ya. Durmadan uçak mı süreceğiz? Hadi Rico, hızlı ol biraz. Bu ne lan? Yerleşim birimi varmış orada. Hadi gidelim. Çok güzel oyun ya. Ses kesildi. Rüzgar sesi kesildi bir an. Bak şimdi de kesildi. Oo, çok sessiz. Hop şöyle bir ses kesil bakalım. Bu herhalde benim en uzun uçma rekorum. <laughs> En uzun bu kadar uçmuşumdur herhalde. Oyunda. Uç bakalım. Rico. Normalde böyle süzülürken bunun çok hızlı gitmesi lazım. Niye bu kadar yavaş gidiyor bu? Vardık daha işte. Biya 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 biya. Dur. Canım şurayı patlatmak istedi. <laughs> Şu köprüyü patlatacağım, sonra videoyu bitireceğim. Bak en... Hı, tamam. Çıkalım şuraya. Ha, out of grenade.
Bu köprüyü başka türlü patlatamıyor muyum?
Rico, we found a collaborator. He will be picked up in a limousine.
Ya ne görev geldi yine ya.
Whole sentence made my skin crawl.
Ya çık.
Hijack that limo and pick up the traitor so we can dispose of him quietly.
Görev falan yapmıyorum lan, bana ne. Bana ne, istediğimi yaparım. Görev falan yaptım yok. Şimdi bu dağa tırmanacağım. Düz duvara tırmanan Rico. Tırman bakayım Rico düz duvara. Hop. Hop. Bununla çok iyi dağcılık yapılır. Hop. Hoppala. Bir daha zıpla. Bir daha zıpla. Heh, güzel. Şimdi benim mekana ben bir geleyim şöyle. Benim mekana gerek. Şunları da patlatak. Oho! Çok fena patladı. Aha, weapon aldım. Ama silah mermisi oldu. Bu silah ne peki? Şu ne işe yarıyor? Boşa gitmesin bari, mermisini bitireyim de. <laughs> Çekil lan. Çok troll. Şimdi her neyse, şimdi ben kendi silahımı alayım. Bekle bakalım, bu silah ne? Hı hı hı. Hayır, bu benim silah tabii ki de daha iyi. Benim silah tabii ki de daha iyi yani. Bakalım. Tabii ki de değişmem. En iyisi benim silah. Bak bunlar. Rico. Rico. Lan.